Bir tarafta da raid atıyorlar ya. Hmm. Raid base var kanka. Roof. Roof'ta iki kişi var raid base. Üç kişi var roof'ta. Saldım ya. Öldü biri. Oh, mermi aldım köpek gibi. Raid base'i e, attıkları raid base'i <laughs> raidledikleri base'den büyük amına koyayım. <laughs> Roof'a double attım, öldüm. Ananı s**. Lan tam kaçırıyordum amına koyayım.
Oğlum. Daha iyi adam bakarız da.
You are so fucking dumb. You are not in the middle of the fucking race and you already shot like sixty plus rockets. Do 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 do. Man, say something. Don't cry, you just lost fucking on fucking
Öldürdüm birini, A K aldım. Bir tane daha A K kestim.
Sana.
Not gonna lie, guys, but you guys are fucking pathetic. Easy win, boys. Easy win. No lose.
Don't sing when you don't know what to sing.
Ben akşam olsun çıkacağım. Koy, ver, koyacağım loot'u, geri geleceğim. Oğlum biri müzik söylüyor iki saattir.
Shut up. Sing? You want me to sing?
Akşam olsun direkt dümdüz koşacağım. Çıkacağım M ikinin menzilinden. Aa! Roket attı. Oğlum kafama roket attı adam. H S body attım, öldürdüm lan. Al, öldüremedi roketle. Hadi akşam olsun artık.
Because uh, man, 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 they thought we have like eighty.
I love you too.
Aldım abi. İyi güzel katladık buradan abi. G G. Oh, silah feneri yok ama. Lazer var. iki A K aldım. Spaslı gidiyor. <laughs>
Severim işte.
Aha önümde adam var lan. Önümde adam var. Bir tane full gear var. Öldü. Biri öldü. Kestim bir tane full gear'ı. Arkadaşı da var.
Birini daha açık kestim full gear. <laughs> L R aldım. Easy. Oğlum bu ne? Spas'la gittim. üç tane full gear A K'm var şu an. Yat aşağı oğlum. Roof S body. Double S. Öldü biri. Roof'ta beş kişi beni arıyor. Roof'ta beş kişi beni arıyor. iki body daha attım. E S. <laughs> Roof'u bir dövüyorum, görmeniz lazım. Köpek gibi dövüyorum Roof'u. Evi de dövüyorum. Bulamıyorlar oğlum. <laughs> Çok iyi yerdeyim. Aşırı iyi yerdeyim abi. Ana ne yapıyorsun bu çocuğu? Şimdi ee, raid falan bitti. Biraz ev için farmlayacağım. Çünkü evi büyütmem lazım. Raid diyecekler büyük ihtimalle. Öyle farm'a çıkıyorum.
Tank patlatıyorlar. Ona gideceğim şimdi. Bu adamda bir şey olabilir. Çünkü piklediğim an direkt ateş etti.
Allah Allah. Bu adam nasıl oynuyor böyle? Bu adam iyi oynuyor. Üf, ölecektim her türlü de. Hani o ilginç oynuyor yani. O çocuk gerçekten ilginç oynuyor.
Kuzun şu an aranızı görüyorum kanka.
Aa! Ö- öldüm kanka.
Bunlar raid'e gel.
Öldüm öldüm öldüm. Adam evin önüne gelmiş.
Nereden?
Adam evin önüne gelmiş.
Neyle gelmiş?
Bilmiyorum, dağda zıplıyor. Ben evi yaparken vurdu beni. Evin yanında direkt.
Tamamdır. Çem adamı bekle.
Gelsene evin yanına.
W sekiz değil mi? Duydum, helalli değil mi adam?
Hı hı. Elar elar evet, evin yanında ya. Yukarıdan tepe var evin yanında. Çıkıklık var, oradan sıkıyor bana. Gelsene.
Geliyorum kanka yardıma. Duyuyorum şu an adamı.
Evin dibinde de başka biri daha var. Raidleyecekler galiba. Ev açık şu an oğlum.
Dur sakin ol. Sakin ol sakin.
H S attım. H S attım.
Abi hazmatlı gelen benim. Sakin. Adamları seni base turlu mu kanka?
Evet, surlu kanka.
Ses gitti. Alo.
Surlu kanka base.
Tamam tamam dur. Adam hangi dağda ya?
Evin di- hemen küçük küçük dağda, hemen dibinde dibinde.
Sağ e, dağda mı? Sus sus tamam. Ben de.
Öldü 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 Elar.
A hazmatlı benim.
Öldü Elar.
Hazmatlı benim. Diğeri nerede? Benim hazmatlı.
Bilmiyorum bilmiyorum. Elar öldü. Tepedeki sen misin şu eğilen?
Benim benim.
Tamam, evin dibinde biri var kanka.
Sakin ol. Adamı arıyorum.
Haberin olsun, ses evin dibinde adam. Ses var.
Tamam dur dur.
Adamlar şu an bu evin benim olduğunu yüzde yüz emin oldu.
Sakin ol. Hadi. Headshot. Öldüm kanka. Headshot üç body yedi kanka. Canı çok az. yirmi dört canı var Umut.
Kanka ben ev yapıyorum şu an, bekle. Şu an bir şey yapamam.
yirmi dört de hiçbir adam. Silencer'ı sıktım kanka. B S üç body yedi adam. Loot'una gidiyor. Şeyin. Şeyin loot'una gidiyor şu an adam. O adamın loot'una gidiyor. Şu an burada adam. Vurabilirsin bak. Bak şu an aldı. Adamın loot'una bak. Beni lootluyor adam şu an. Seni raidleyecekler. Geliyorum oraya ya. Bekle Umut.
Kanka bana yatak atabilir misin acilen? Çünkü raid'e gelecekler.
Aa, tamam kanka, kumaş yok.
Hiç mi yok?
Sıfır. Adam sura girmeye çalışıyor benim.
Aha minikopter buldum, bekle geliyorum. Umut minikopterle direkt base'in içine atlasam ne olur?
Dur şu an adam öldü kanka adam. A K surun içine düştü.
Geleyim mi minikopterle?
Dur dur. Salak lan bu. Keseceğim şimdi bunu da. Öldü.
Minikopterle geliyorum da kanka şey Semsite diyorum şu an anasının gibi.
Dur dur. İkisi de öldü kanka. Patlayıcı mermi altmış dört patlayıcı mermi gelmiş.
İki kişiler adamlar. Üç kişi olabilirler.
Aynen.
Onlar sana illa raid atacak.
Aynen kardeşim.
Ondan emin, eminim yani.
altmış dört patlayıcı mermiye raidledin kanka şu an. Aynen.
Yok kanka adam sırrı kırar deep deneyebilir yani.
Yo yo yo, işte onu deneyecekti zaten.
Risk atmak istemeyebilir.
O adam onu deneyecekti ya.
Sırrı kıracaktı. Ee, yani de, deep deneyecekti sana karşı ama
Nerede bu adam loot ya?
dur bakayım ben bir minikopterle geleceğim oraya şimdi. Benim ee, yirmi mermi, ben silah alayım mı oraya gelirken yoksa sen bana vereceksin mi?
<laughs> Arkadaşı vurduk. <sighs> Adam A K sıkarken bana adamın A K'si kırılmış lan. Yazık.
İki dedim de.